Asepsus Emlak olarak siz değerli müşterilerimize üç bin yüz kırk metrekare arsamıza getirdim. Yola cephesi sıfır cephe. Düz, yerine göre e, meyillik de var. Alt tarafta da girişi var. İkiye bölünebilir ya da üçe de bölebilirsiniz. Şu kısımda da bir e, şu kısımda da bir yol var. Hemen yan tarafında. Hemen burada bakın bir kulübe tarzında bir şey yapılmış. Giriş ister buradan bu şekilde yapabilirsiniz. Ee, bu şekilde giriş var. Hemen bu tarafta e, bir tane daha yolumuz var. Alt taraflarına doğru gidelim. üç bin yüz kırkın ikiye bölebilirsiniz. Şöyle. Hemen burada bir kulübe var. Burasını gösterip yani e, bir, bir odalı bir yer. Şu şekilde yerimiz.
Alt taraftan da giriş var. Orada da köye gelen ana asfalt, sıfır asfalt bir yer. Orada da yol var. İkiye bölünebilir. Yerimiz bu şekilde. Hemen köyün dibindeyiz. Arsa üç bin yüz kırk metrekare. İkiye bölebilirsiniz bunu. Evet, üç bin yüz kırk metrekarenin hemen alt tarafına doğru geldik. Burası ağaçlık kısım. Alt tarafı da ikiye bölünecek olan yerin kısmı. Burası da arsa geçiyor. Bu şekilde iç tarafını da çekelim. Drone'la da görüntüsünü göstereceğim size. Burada kesim yapabilirsiniz. Buradan da yola cephe alt tarafı. Bu şekil. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Yerimiz bu şekilde.
Asepsus Emlak hizmetinizde. Asepsus Emlak olarak birçok uzmanlığımız vardır. Ancak müşterilerimiz bizim gerçek uzmanlığımızdır. Arsa, tarla, bağ, bahçe, köy evi, çiftlik, dam, depo, daire, villa, yazlık, dükkan gibi gayrimenkul işlerinizde bize gelmeniz yeterli. Mutlu bir yaşam ve sorunsuz gayrimenkul alım satımı için Asepsus Emlak Ofisi'ni seçmeniz yeterli olacaktır.